Merhaba, ben Sümeyye. Sakarya Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyorum. Bilgisayar mühendislerine bilgisayar tamircisi gibi davranmalarını istemiyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim güzel yüzüm, sen bilgisayar mühendisiyim deyince adamın elinde bilgisayar oluyor. Ona ne iyilik yapabilirsin diye düşünüyordur. Ya diyor benim bilgisayarım çalışmıyor yani. Ay, diş doktoru olsan zaten gelip ağzını açar dişime bak der. Doktor olsan karnım ağrıyor diye gelir. Yani mimar olsan evin çatısı çöküyor der. Buna bakar mısın der. Ya bence buna alışacaksın yani başka çaresi yok. Ama tabii seni taklit edecek yerler olacaktır. Yani sen tabii ki bilgisayar mühendisi demek bambaşka bir olay yani. Alim genç kızsın sen. Ama değerin kıymetin bilinir. Ama küçük çapta o tip olaylarla karşılaşacaksın. Bence makul gör. Yani kafanı takma. <laughs> Ama çok şeker güzel kızsın. İnşallah cennette birlikte oluruz. Görüşürüz inşallah.